Bu videoda testo 550s dijital manifold ile soğutma modunda çalışan bir split klimanın performans testini anlatacağız. Performans testi için testo 550s dijital manifoldumuzda menüden AC Plus uygulamasına giriyoruz. Bu menüye girdikten sonra sistemde kullandığımız gaz tipi olan R32'yi seçiyoruz. Gaz seçimimizi tamamladıktan sonra bu split klimada sadece emiş hattından bağlantımız olduğu için alçak basınç ve sıcaklık sensörlerimizi ilgili noktalara bağlıyoruz. Bu dakikadan sonra dikkat edeceğimiz en önemli değer Superheat hesabının nasıl olacağıdır. Peki Superheat neden ölçülür? Superheat, evaporatörden çıkan soğutucu gazın kompresöre gitmeden önceki sıcaklığı ile buharlaşma yani evaporasyon sıcaklığı arasındaki farktır. Bu fark sistemin doğru çalışıp çalışmadığını anlamak için kritik bir parametredir. Peki Superheat ne zaman ölçülür? Klima soğutma modunda çalışırken sistem durağan hale geldikten, yani birkaç dakika çalıştıktan sonra ölçüm emiş hattından, evaporatörden çıkan boru üzerinden yapılır. Peki Superheat değerini neden ölçeriz? Bunu 3 madde halinde sıralamamız gerekirse 1. Kompresörü korumak. Kompresöre sıvı gitmemesi gerekir. Eğer superheat değeri çok düşükse bu sıvı geçişi olabileceğini gösterir. 2. Soğutucu gazın yeterli miktarda buharlaştığını anlamak için ölçeriz. Superheat sayesinde evaporatörde tam buharlaşma sağlanıp sağlanmadığı görülebilir. 3. Sistemde yeterli soğutucu akışkan olup olmadığını kontrol etmek amacıyla düşük ya da yüksek superheat sistemde eksik ya da fazla gaz belirtisi olabileceği anlamına gelir. İdeal superheat değeri bu tip split klimalarda genelde 6 ile 12 Kelvin arasındadır.